Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Haydi bugün hep beraber sayalım. Birlikte sayalım. Yaşasın sayı saymak. Hadi bakalım. Benimle beraber sayın. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Haydi arkadaşlar şimdi geriye doğru sayalım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Aferin size. Şimdi de birden başlayarak atlayarak sayalım. bir, üç, beş, yedi ve dokuz. bir, üç, beş, yedi, dokuz. Şimdi de ikiden başlayarak sayalım birer atlayarak. iki, dört, altı, sekiz ve on. iki, dört, altı, sekiz, on. Hmm, kalemler. Kaç tane kalemimiz var? İki tane sarı kalemimiz var. Üç tane kırmızı elmamız var. Ve bir tane mavi bisikletimiz var. Hadi şimdi siz de birlikte yapalım. Üç tane motosiklet. Bir tane brokoli. İki tane futbol topumuz var.
Evet arkadaşlar. Hadi şimdi tekrar birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Haydi şimdi bir de tersten sayalım hep birlikte. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Teşekkürler arkadaşlar. Hep birlikte sayıları saydık bugün. Umarım eğlenmişsinizdir. Saymak çok eğlenceli. Güle güle arkadaşlar. Güle güle. Güle güle.